Geçelim bir diğer bilimsel delilimize. Şimdi arkadaşlar
Bilimsel delil. İyi izleyelim.
I S S'in çektiği bazı görüntüler var. Bunlar diyorlar ki I S S balık gözü kamerayla çekiyor. Yani yuvarlak
Durun, biz dur, durabilir misin? Ya nasıl bir şey ki bu adam demek ki I S S'in varlığını kabul ediyor ya.
Kabul ediyor. Etmese bunu delil verebilir mi hocam ya?
<laughs> Bunu delil diye veriyor bize ya.
Ya bu I S S biraz daha uzağa gidip dünyanın tümünü gösteremez mi ya?
<laughs> Ya bir kere bakın arkadaşlar, dört yüz elli kilometrede bulunan bir cisim bugünkü modern bilimin tabiriyle dünyayı hocam on altı kez turlamak durumunda. Yani yer çekiminden dolayı dünyayı on altı kez turlamak durumunda. Bu da e, zaten dünya dönüyor kendi etrafında. Bir de on altı defa bu I S S dönüyor. Hızı düşünün ve bu hız içerisinde bu I S S ne yapıyor? Fotoğraf çekiyor, video çekiyor. Bir. İkincisi, yine bu atmosferde dört yüz elli kilometrede oranın sıcaklığı kaç derece biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim.
Kaç derece?
bin beş yüz ila iki bin derece arası. Yani iyonosferin yüz kilometreden sonra sürekli dünyanın ısısı artmakta. Yaklaşık bin kilometreye kadar o atmosferin ısısı bin beş yüz iki bin dereceyi bulmakta. Şimdi soruyorum. dört yüz elli kilometrede duran bir e, teknolojik alet, insana geçtim. Onların kablosu, içerisindeki teçhizat, e, içerisindeki maddeler bu iki bin derecede nasıl durabiliyor, nasıl dayanabiliyor? Ve hadi içinde
Ya en sağlam malzeme bin beş yüz derecede eriyor zaten.
yani, yani şimdi bu arkadaş bilimsel olarak bizi ispatlıyor da bilimsel olarak bu I S S dört yüz elli kilometrede nasıl duruyor ya ve, ve o, o hızla, o hızla bin beş yüz derecede nasıl bu kadar eylemi gerçekleştirebiliyor? Bu gerçekten bilimsel bir şey mi yani? Yoksa uyduruktan teyyare mi?
Şimdi şu görselin uydurukluğunu ben size nasıl göstereceğim? Özellikle şurada çizmiş oldukları bir ozon tabakası var, atmosferimiz.
Evet.
Buna dikkat edin. Ayrıca bu videoyu izlerken yıldızlara bakın. Yıldızların akış yönü, dünyanın dönüşü, I S S'in gidişi, bütün bunlar birbiri üzerine eklenmiş görseller. Çok açık görünüyor. Yani tabiri caizse eşek olmak lazım görmemek için. Ya da büyülenmiş olmamak, olmak lazım.
Çalıştırıyorum. Buyurun izleyin. Bakın. Yıldızlara özellikle dikkat edin. Çünkü kamera da değişecek. Başka taraf yıldız. Yine aynı I S S. Yıldızlar başka yöne dönüyor bu sefer.
Arkadaşlar I S S'in çektiği bazı görüntüler var. Bunlar diyorlar ki I S S balık gözü kamerayla çekiyor. Yani yuvarlak kamerayla çekiyor. O yüzden dünya yuvarlak görünüyor diyorlar. I S S önceden bu kamerayla çekiyordu. Kadrajın düzgün olması için artık I S S düz kamerayla çekiyor arkadaşlar. YouTube'dan kolay bir şekilde bulabilirsiniz. I S S'in görüntüleri canlı paylaşılıyor. Artık düz kamerayla çekiyorlar. Düz kamerayla siz de I S S'in videosunu izleyerek dünya üzerindeki kıtaları görebilirsiniz. Hani yakın uzayda uçuyor ya I S S gemisi. Oradan siz de görebilirsiniz. Artık düz kamerayla çekiyorlar. Ee, balık gözü kamerayla çekmiyorlar. Yani I S S bile bunlardan bıkmış yani anlayacağınız arkadaşlar.
I S S bizden bıkmış.
Yani düz kamerayla çektiler de ne değişti ki? Yine küre. Demek ki küreymiş.
Şimdi şimdi bunu buna geleceğim. Diyor ki I S S diyor daha önce diyor e, evet balık gözlü lensle bunu çekiyordu. Bunu itiraf ediyor. Şimdi artık diyor düz kamerayla çekiyor. Neden? Neden çekiyor düz düz kamerayla? Çünkü ben buna inanmıyorum zaten de düz kamerayla çektiği.
Evet.
O da bir başka bir bilgi e, Eren Hoca'nın.
Ya ne çekmesi hocam? Zaten öyle bir şey yok yani.
E, yok. Ama bu arkadaş I S S'e nedense bir savunma refleksiyle konuşuyor burada. Yani sanki I S S gerçekten varmış.
Evet.
Artık düz dünyacıda illallah dedirttirmiş de ya demişler biz bu balık gözlü kamerayı çıkaralım, düz kamera koyalım da arkadaşlar görsünler der gibi burada bu I S S'in ya da bunu planlayanların e, ya da bunu bize görsel olarak sunanlara bir şekilde destek veriyor. Ey Abdülkadir, sen dememiş miydin tağutu inkar edin? Sen neden şu an burada tağutun savunuculuğunu yapıyorsun? Sen nasıl tağutu inkar ediyorsun? Gerçekten sen tağutu inkar edenlerden misin? Hiç inanmıyorum. Hiç san, hiç sanmıyorum yani, öyle söyleyeyim.
Ben e, bilimsel olarak bilgi veriyor ya, ben bilimsel olarak bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Şimdi büyük ihtimalle kendisi hani üç ay araştırdı da bir iki ay daha araştırsa öğrenecekti ki şu görsel normalde yalan bir görsel değil. Bu yaklaşık yirmi bin metreden drone'la alınmış görüntüler. Sonra bu gerçek görüntüleri bize bükerek ufkunu izlettiriyorlar. Üstüne de bir tane ozon tabakası çizgisi çekmişler. Yıldızları da yerleştirmişler. Normalde bunun orijinal görüntüsü dümdüz akıp gidiyor her şey. Daha doğrusu dümdüz ufka doğru ilerliyor bunu çeken cihaz. Neden diyeceksin? Neden yirmi bin kilometre? Şey yirmi bin metre. Bakın ben uçakla gittim geldim. Bu görselleri özellikle bakın burası İstanbul, burası Türkiye.
Şurası Kıbrıs. Ve ben Arabistan, Türkiye üzeri gidip geldim. Mekke şurada. Görebiliyor musunuz?
Evet evet görünüyor.
on bir bin metreden yükselmeyle daha sonra başka bir e, askeri uçakların yirmi bin metreden yapmış olduğu çekimlere baktığımda, işte araştırma budur. Askeri uçağın normal görüntüsüne bakaraktan şunu karşılaştırdığım zaman birebir örtüşüyor. Büyüklükler, kara büyüklükleri. Gördüğümüz kadarıyla. Hani olabilir, belki onlar yirmi beş bin metreden uçurmuşlardır. O kadar mı bilmiyorum.
Bak o olur. O olur.
Ama,
Evet.
ama şu büyüklük, bakın hep uzağa bakıyoruz. Uzağa değil, en alt tarafa bakmamız lazım. En alt, en taraf. Bakın şu anda Kıbrıs'ı en alta aldım. Şu mesafe yirmi beş bin metreden daha fazla değil.
Doğru. Doğru.
Peki bu I S S kaç kilometrede?
Bu dört yüz elli
dört yüz kilometre. dört yüz dört yüz elli kilometre arası. Hadi dört yüz kilometre olsun yani. dört yüz kilometreden sen Kıbrıs'ı bu kadar mı göreceksin?
olsun. He. Hayır. Göremez.
Nokta gibi görmesi lazım.
Bir de aynı zamanda aynı zamanda bir sürü bulut var kardeşim ya.
Nokta.
Bir kere bulutlardan göremez bile yani yani.
Şu he onu o başka bir facia. Şu bulutları çekebilmesi için işte o benim yirmi bin metreden video kaydı yayınlayan savaş uçağı, aha şu görseli şunu birebir yayınlıyor. Sen tek yaptığın bunu bükmek. Bükmek. Başka hiçbir şey değil. Neymiş? Düz kamerayla çekiyor ama düz kamerayla da küre görünüyormuş yani. Algı yapıyor.
Hocam kim demiş ona düz kamerayla çektiklerini?
Ya kendi belki kamerayı yerleştirdi.
Biz bunlardan bıktık. Hocam şu ifadeye bak.
Çok kesin.
Biz bunlardan bıktık arkadaş, artık düz kamera koyuyoruz diye Abdülkadir'in kendisine mi söylemişler?
Yani büyük ihtimalle öyle. <laughs>
Demek ki bir iletişim var galiba ya. Ha?
Tabii canım.